Al Sancak dokuz, Böm fragmanı sınırları tanımayacak, bir gün daha fazla kaptan yaşayacaksın. Al Sancak Yeni Birleşmiş Milletler fragmanı, gece eve gelen adamın kimliğini belirlemek için kaptanın önünde, bu kişinin önünde nihayetinde kişinin açıklanacağı mesajını ortaya çıkarın. Bu cihada uymuyorum, yirmi dördüncü Birleşmiş Milletler fragmanında sürpriz gelişme. Harika iyi haberler verdiler Alsancak'ta, şifrenin kırılması takımı güldürürken, komutan ne olursa olsun, oradan çıkarmamız gerektiğini emretti. Senarist Mehmet Arı, Selman Kilçaslan ve Atilla Enkin, Günaydın tarafından yönetilen ve Mehmet Bozdağ'ın Al Sancak tarafından üretilen otuz Mart Perşembe günü saat yirmi sıfır sıfırda T R T bir'deki hayranlarıyla buluşacak. Organizasyon altmış dokuz Birleşmiş Milletler fragmanı, Black Pearl'i kaçırdım. Yeni tehlike M I T. Thomas'ı kaçıran A M Y ve Nadia, Clay Timi tarafından baskın düzenlendi ve toz dumanı vardı. Bu baskının için teşekkürler, Ali Kaptan'ın planı devreye girdi ve Nadia'nın bu plana katılması için istihbarat oyunlarıyla yeni bir strateji izlediler. Thomas'ı ellerinden kurtaran Pençe ekibi, onlardan beklenmedik bir hareket yaptı ve zihinlerini daha da karıştırdı. Pençe ekibi Nadia ve A M Y'nin oradan kaçmasına izin verdikten sonra, şaşırtıcı olanları sayesinde oktopotları avlamak için bir adım daha yaklaştılar, Thomas hakkında hareket et. Sonuçta, Ahtapot'un huzurunda itibarını kaybeden Mithat, organizasyondan bir darbe yedi, kötü bir sürprizle karşılaştı. Türkiye topraklarında büyük kanlı eylemler düzenlemek için söz sahibi olmak, harekete geçmek. Nadia'nın Ali'ye her zamankinden daha açık olacağı zamanda Ali, Nadia'dan öğrendikleri sayesinde ona ilk kez bir muhbir olarak bakmaya başladı. Nadia hakkında yeni bilgi sayesinde ve bunu takip etti. Aslında Sacit bu amaç için Nadia ile karşılaştı. Öte yandan, Selim Aslı için duygularını gizlemek istemiyordu. Cengiz adını vermeden bu konuda endişeliydi ve sonra Çelebi Aslı, Toner olarak, ona açılmak için harekete geçti. Ama mesleklerinde yürekten oldular, bu kolay değildi. Mithat ve Ohtopot'un radarına zaten girmiş olan Sedef, bu kanlı organizasyona ve işbirlikçilerine karşı adalet tezahür ettirmek için harika adımlar attı. Ancak bu Sedef'i Ahtapot için çok daha önemli bir av haline getirdi. Mithat'ın başarısızlıklarından sonra, Ohtopot tarafından aktive edilen korkusuz tarla adamı Boran Karadeli, nefesini Ali'nin önüne aldı ve hem hayatını hem de muhbirin adını öğrenmek için korkusuzca saldırdı.